Merhaba, bugün portakallı ördek pişireceğiz sizinle. Bir tane soğan ekliyoruz. Sonra yuvarlak şeklinde kestikten sonra tenceremize diziyoruz. Üzerine bir tane ördek ekliyoruz ve bu ördeği limon suyuyla birleştirip sosluyoruz. Ki o üzerindeki işte ördeğin kendi olan tadını biraz alsın diye kullandığımız yarım limonun suyunu bir güzel ördeğimizi içine sıkıyoruz. Daha önce ben bir yarım limon kullanmıştım buna. Ördeğin üzerine sıkmıştım. Ve diğer kalan yarım limonu da aynı şekilde bu şekilde birleştirip pişmesinde içine çekecek o limonun tadıyla o ağır ördeğin tadı ve kokusunu azaltmış olacak. Ve hani bazı eti kokuları ve tatlarını hani çok sevmeyen olabiliyor. İsteğe bağlı. İster limon kullanın, ister kullanmayın. Sonra 2 defne yaprağı ve karabiber kullanacağız. Ki bu ete yakışıyor. Ve üzerine geçecek kadar da su ekleyeceğiz. Ve 2 yemek kaşığı kadar da tuz kullanacağız. Ben Himalaya tuzu kullanıyorum. İsteğe bağlı. Bu tuzun daha çok sağlıklı olduğundan dolayı ben bunu tercih ettim. Sizler isterseniz farklı tuzlar da kullanabilirsiniz. Ben düdüklü tencereyi tercih ettim. Instapot'u. Instapot'ta ördek pişimi daha kolay oluyor. İsterseniz siz de bu şekilde Instapot ya da düdüklü tencere ya da normal tencere kullanabilirsiniz. Ben et ayarını ayarladım. Bir saate yakın pişirdim. Bir saat piştikten sonra da etimizi arada bir açıp bakıyoruz. Ördek sert bir ettir. Zor pişer. Arada açıp bir kontrol edeceğiz. Sonra devamı geliyor.
Evet arkadaşlar, ördeğimiz 1 saat demiştim ama yarım saatte ekledim. Arada kontrol ettim. 1,5 saatin sonunda ördeğimiz pişmiş görünüyor. Burada hazırladığımız patates ve havucumuz var. 3 tane patates, 4 tane havuç altına koymak için. Sonra üzerine de ördeğimiz alıp üzerine oturtuyoruz. Bir yemek kaşığı kimyon, bir yemek kaşığı kuru nane, yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar pul biber, 2 yemek kaşığı soya sosu, göz kararı kadar da acılığına isterseniz siz karar verebilirsiniz. Bir yemek kaşığı da koyabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı da, bir çay kaşığı da karabiber ekleyebilirsiniz. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar zerdeçal. Ördekte çok güzel bir lezzet veriyor. Yaklaşık 3 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı. Çok yağlı seviyorsanız bu oranı arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz de size bağlı. Bu karışım ördekte hem kızarmasını güzelleştiriyor, hem aroması ve daha lezzetli bir hale geliyor. Hazırlamış olduğumuz ördeğimizle beraber pişmiş baharatlı suyumuzdan da ekliyoruz ki böyle aromasının bütün lezzeti içine ve dışına geçmiş olmasını sağlıyoruz. Ve eklediğimiz patates ve havuçlardan da bununla beraber birleştirip içinde pişiriyoruz.
Ve sıra geldi fırınlamaya. Üstü kızarana kadar fırınlıyoruz. Bu size bağlı. Yarım saatte olabilir, 40 dakika, 1 saatte olabilir. Arada kontrol ediyoruz. Ördeğimizin iç pilavı için tereyağımızı eritiyoruz. Bir miktar tereyağı ekledim. İsteğe bağlı. Çok yağlı pilav seviyorsanız bu miktarı artırabilirsiniz de azaltabilirsiniz de, size bağlı. İçine bir yarım tarçın, rendelenmiş olan portakal kabuğum, yaklaşık bir taneye yakın portakal kabuğu, bir yemek kaşığı zerdeçal. Pilavda çok güzel görüntü sağlıyor. Tat olarak da lezzet olarak da çok güzel. Sarı bir pilav elde etmiş oluyoruz. Hem görseliyle hem görüntüsüyle çok güzel bir pilav oluyor. Gelen misafirlerinize yapmak istediğinizde bu tarifi kullanabilirsiniz. İç pilav gibi oluyor. Yaklaşık 3-4 ya da 5 yemek kaşığına yakın kuru üzüm ekliyoruz. Tercihe bağlı iç fıstık filan, ceviz filan da eklenebilir. Ben çok sevmediğim için eklemiyorum bunları. Kuru üzüm daha güzel oluyor pilavda. Biraz bunları kavuruyoruz. Hazırlamış olduğum bir tane portakal suyunu içine ekliyorum. Böyle bir krema gibi bir sos elde etmiş oluyorum. Yıkamış olduğum pirincim, 2 su bardağı kadar da bir pirinç ekliyorum pilavıma. Ben biraz da karabiber eklemek istiyorum. İçindeki böyle bir tatlılığı kırması adına acı olsun istiyorum. Ve hazırlamış olduğumuz suyumuzu birleştireceğiz. Malum pirincimiz hemen dibini salıveriyor ve yapışıyor tavamıza.
Pilavımızın üzerine geçecek kadar ve biraz daha pirinç türüne göre değişiyor arkadaşlar. Biraz bazen fazla su ekleyebiliyoruz. Mesela pirincimizin pişeceğine yakın belki 1 litre su da ekleyebiliriz. Ya ben göz kararı ekledim suyumu. Bu size bağlı. Pirinciniz mesela ne kadar su çekiyorsa o kadar su ekleyebilirsiniz. Tuz ekleyeceğiz 2 yemek kaşığı da. Tuzumuzu eklemiştik. Yaklaşık şöyle göz kararı 1 yemek kaşığı. Damak lezzetinize bağlı. Çok tuzlu seviyorsanız 2 yemek kaşığı da ekleyebilirsiniz. Ben çok tuzlu sevmiyorum yemeklerde. Bu 1 yemek kaşığı da pilavıma yeteceğini düşünüyorum. Ve hep ölçüm 1 yemek kaşığı. Altını kısıp böyle demlene demlene pişmesini sağlıyoruz pilavımızın. Yani patateslerimiz de pişmiş. Hatta bir 5 dakika falan da bekleyebilir. Hafif biraz kızarması için o yağın içinde. Arkadaşlar eklediğim su az gelmişti. Biraz daha eklemeye karar verdim. Siz de eklerken pilavınızın pişip pişmediğine göre ekstra su ekleyebilirsiniz. Pişmiş olmuş, kızarmış olan ördeğimizi parçalıyoruz. Ki servisi kolay olsun. Şimdi şöyle bir şey. Yanına eklediğimiz patates ve havucumuzu da ekliyoruz. İsteğe bağlı. İsterseniz ekleyebilirsiniz, istemezseniz siz bilirsiniz. Haşlamış olduğumuz ördeğin suyundan da böyle üzerine biraz gezdiriyoruz pilavımızın ve etimizin yanına katmış olduğumuz havuç ve patatesimizin. Afiyet olsun.